Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcakoğlu ile birlikte şimdi de Bitlis'e gidiyoruz. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bitlis Merkez İlçe Başkanımız Sayın Rahmetullah Ak var. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. Teşekkür ederiz yayına katıldığınız için. İyi yayınlar.
Ee, Hoş bulduk Naime Hanım. Ee, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Yok. Türkiye'nin durumunda yani hepimizin ortak yaşadığı, değil mi? Aynı çatının altındayız ama Bitlis'te durumlar nedir? Biraz böyle aktarmak ister misiniz? Aynı sorunlar, sıkıntılar mutlaka Bitlis'te de yaşanıyor ama genel atmosferi bir dinleyelim sizden.
Evet. Ee, tabii öncelikle e, Trend Medya ailesine bu güzel davet için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman.
Sevginin, saygının, sahiciliğin, çalışmanın, öğretmenin, paylaşmanın, bireysel becerinin, toplumsal mutabakatın, geçmiş ve geleceğin temsilcileri olan Cumhuriyet Halk Partisi ailesi ve bizi izleyen tüm izleyicilerimiz, Bitlis'imizin mert ve yürekli insanlara öncelikle sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum.
Zor bir şehir değil mi Sayın Başkan Bitlis?
Evet, evet. E, Bitlis e, kadim bir şehrimiz.
Hı hı.
<laughs> Yani Bitlis tarih boyunca e, kadim medeniyetlere ev sahipliği yapmış e, birçok şehirlerimizden biri. Çok tarihi e, kent, tarihi bir kent. E, coğrafyasıyla
Ben en son iki bin on bir yılında gelmiştim. Ee, hatırlıyorum Siirt'ten Bitlis'e geçmiştim. Ee, ondan sonra e, küçük avuç içi kadar işte herkesin birbirini tanıdığı değil mi?
gördüğünüzde
Güzel bir kent. Böyle tam bir Anadolu şehri.
aynen, aynen.
Ee, kış şartları sanırım biraz zor. Ama ekonomisi nasıl? Yani neyle geçiniyor Bitlis?
Yani Bitlis'in e, ana geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. E, son zamanlarda arıcılık da buna e, paralel m, önemli bir gelir kaynağı oluşturuyor. Ama ana e, gelir kaynağımız tarım ve hayvancılık e, Naime Hanım.
Ama tabii destekler konusunda ve bu pahalılık, yani işte hayvancılıkta öncelikle yem, işte tarımda mazot fiyatları, hani herkesin çok şikayet ettiği gübre fiyatları değil mi?
Aynen, aynen, e,
Herkesin çok şikayet ettiği ölçekte arttı.
aynen. Gübre, gübre, pardon.
Ee, bir, aha, bu konular sorunlu.
Aynen, e, çiftçilerimiz çok zor durumda. E, yem ve gübre girdileri, mazot girdileri, e, çiftçileri çok zor durumda. E, maliyetler çok yüksek. E, yani e, Bitlis il ve ilçelerinde e, mevsimin altı ayı e, kış olduğundan dolayı son zamanlarda e, Bitlis zaten karın başkenti ne yazık ki.
Hı hı. Evet, evet, evet.
E, en çok kar yağan illerimizden biri. Isınma giderleri de e, diğer batıda ve Orta Anadolu'da yaşayan insanlardan daha fazla e, bir girdisi var yakıtın, ısınma giderlerinin.
Evet, evet. İyiden iyiye hava soğudu mu başkanım?
Onun için vatandaşlar, e, e, pardon anlayamadım tam olarak.
İyiden iyiye hava soğudu mu? Şimdi akşamları o...
Şu an soğudu. Evet, biz evlerimizde şu an e, kaloriferleri, kombilerimizi açmışız.
Ha, e, yani odun kömür yakan da çok herhalde değil mi oralarda?
E, yani şu an Bitlis merkezde e, yüzde sekseni e, doğalgaz ama e, kömür odun yakanlar da var maalesef.
Ha. Tabii. E, peki şey fiya- e, nasıl geliyor faturalar? Yani bu senenin en önemli meselesi elektrik faturalarıyla doğalgaz faturaları biliyorsunuz kış için.
Faturalar çok faturalar çok yüksek. İnsanların alım gücü çok düşük. İnsanların yüzde sekseni açlık sınırının altında yaşıyor zaten. Ee, hadi yazın herkesin bir şekilde e, bir geliri oluyor. Yani dağdan pancar bile toplayıp getirip bir şekilde cebine bir harçlık koyma imkanı oluyor. Ama altı ay kış boyunca insanlar çok zor durumda. Ee, geçim sıkıntısı, ısınma gideri, barınma gideri, e, yani e, sebze meyvelerin fiyatlarının çok uçuk, yüksek olması, e, yani insanlar bayağı zor durumda Naime Hanım.
Hı. Korkunç, korkunçtu bu sene sebze meyve hakikaten çok korkunçtu da üretilebiliyor mu?
Evet, evet.
Yani en, en azından insanlar hani bir kısım ihtiyaçlarını üretebiliyorlar mı Başkan Bey?
Evet, yazın bir şekilde e, yani çarkları dönüyor ama kışın sonbahar, ilkbahar ve kış ayları
Zorlu geçiyor. Ev fiyatları nedir? Yani böyle kiralar, aha, kiralar kiralar ne kadar Sayın Başkan?
çok zor geçiyor Bitlis'te.
Yani kiralar hani Türkiye'nin her tarafında çok e, korkunç derecede arttı ya. E, Bitlis'te durum ne?
Evet. Yüksek. En düşük on bin ile otuz bin arasında değişiyor.
Hı hı.
Semtine göre, konumuna göre değişiyor. Ama on binin altında Bitlis'te e, ev bulmak çok zor.
Anladım. Ee, Rahmetullah Bey, şimdi tabii Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi artık. Ee, yani anket sonuçlarını falan da görüyoruz. Hani e, istikrarla oyunu hem yükseltmeye çalışıyor hem de yeni dönemde iktidar olmak için bir direnç gösteriyor. Ee, vatandaş bunun farkında mı? Konuşuyor musunuz? Bu son yaşanan gelişmelere insanlar size geldiklerinde ne diyorlar? Biraz o konuları da aktarabilir misiniz acaba?
istiyorum. Gençler çok umutsuz, çok karamsar.
Hı hı.
E, geleceğine dair plan program yapamıyorlar. E, evlilik olmak üzere e, yani birçok konuda karamsarlar. E, geleceğini göremiyorlar, iş bulamıyorlar.
Hı hı.
E, yani e, bizim genel başkanımızın e, deyimiyle artık e, evciyle e, görmüş olduk son zamanlarda. Yani gençler çok zor durumda, insanlar çok zor durumda. Özellikle bayan alanları Doğu ve Doğu Anadolu'da belki de geri kalmış en büyük e, il şey en çok geri kalmış illerden biri. Eğitim sıfır denecek durumda. Eğitim düzeyi çok düşük.
Çok büyük bir sıkıntı o ama, değil mi? Yani her şey bir şekilde hallediliyor falan ama eğitim konusu çok büyük bir problem.
Vatandaşlar bize partimize ilgi gösteriyor. Evet.
Hı hı.
Rağbet gösteriyor. Yani bir an önce sandığın gelmesini istiyor. Adayımı yanımda, sandığı önümde görmek istiyorum diyor. Yani inşallah ilk seçimde e, partimiz iktidar olacak. Halkımız da bu ızdıraptan kurtulacak inşallah. Tek temennimiz budur.
Bitlis için, peki Bitlis için son olarak onu da sorayım. Bitlis için sizin hedefiniz ne Sayın Başkan, merkez ilçe açısından? Seçimler için soruyorum.
Evet. Ee, bizim hedefimiz çok büyük. Biz insanlarla e, temas halindeyiz. Görüşüyoruz, konuşuyoruz, sahadayız. Kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, halkımızla, muhtarlarımızla, ziraat odasıyla, ticaret odasıyla, esnaf odalarıyla, e, kooperatiflerimizle, e, köy beldelerimizle sahadayız. E, milletimizden beklentisi çok büyük. E, biz bu beklentilerine cevap vermek istiyoruz, karşılamak istiyoruz. Sahadayız, yanlarındayız. E, taleplerini alıyoruz, not alıyoruz. Rapor halinde genel merkeze, genel merkezimize e, ulaştırmaya çalışıyoruz. E, çok umutluyuz. Ama her şeyden önce halkımız, vatandaşlarımız ve biz hak, hukuk, adalet diyoruz. Adaletin olmadığı, hak, hukukun olmadığı bir ülkede kimse e, yaşamak da istemiyor. E, Yani e, mutlu da olamıyor, bir ticarete de at, atılamıyor, bir yatırım yapamıyor, e, önünü göremiyor. Akşam ayrı gündemle yatıyoruz, sabah ayrı gündemle kalkıyoruz. Bundan dolayı halkımızın morali bozuk, e, umutsuz. Ama e, çok şükür Cumhuriyet Halk Partisi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsilcileri bizler varız. E, biz halkımızla beraberiz, iç içteyiz. E,
Anlıyorum.
bunu aşacağız. Hep birlikte aşacağız. Yani e, halkın, toplumun
Anlıyorum. Peki. San
karşılığı var. Ciddi anlamda talep, ciddi anlamda e, bizi seviyorlar, sayıyorlar, destekliyorlar.
Aha. Ne güzel. Hı hı. Hı hı. Anlıyorum. Peki Sayın Başkan, e, zaten programın da sonuna gelmiştik. Teşekkür ederiz. Rahmetullah Ak, Cumhuriyet Halk Partisi Bitlis Merkez İlçe Başkanımız canlı yayındaydı. E, tabii bölgede biraz internetle ilgili sıkıntılar, sorunlar yaşandığı için iletişim konusunda da biraz sorunlar yaşadık ama artık bizi bugünlük affedin sevgili izleyiciler. Maalesef işte Türkiye dünyanın en pahalı internetini ama en kötü internetini kullandığımız gerçeğiyle bir kere daha yüzleşmiş olduk. Ama özetle Sayın Başkan'dan Bitlis'e özel, özel e, genel bir atmosferi, bilgiyi alabilme şansımız oldu. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız.
Naime Hanım.
Bizden ayrılmayın.